Selamünaleyküm insanlar. Gerçekten bugün benim moralim çok bozuk. Gerçek benim moralim çok bozuk. Yo ben hep böyle TikTok'ta, YouTube'da onda e, video çekiyorum para kazanmak için, para kazanamıyorum. Ben de dedim böyle olmaz. Böyle olmaz, ben iş kursuna gideyim ya, iş kursu var. Adamlar televizyonda her gün çıkıyor diyor, iş kursuna gidin, orada size iş bulsunlar. Ben de dedim ben de gideyim. Gittim dedim selam aleyküm dedi. Aleyküm selam, hoş geldin dedim, hoş bulduk. Dedim nasılsın dedim, sağ ol sen nasılsın? O dedi sağ ol sen nasılsın? Konuştu. Ama dedi buyurun niye geldiniz? Dedim ben iş arıyorum. Bize ne söylese? Bize söylüyor diyor. Senin mesleğin nedir? Bak. Ben pilotum. He. Amerika F on altı vermedi ya bize. Ben de hali boşta kaldım mecburen. Normalde ben pilotum. F on altı gelmeyince ben de boşta kaldım. Öyle güç veren benim işim olsa ben burada ne işim var? Benim işim olsa ben sana niye geleyim söyleyeyim bana iş bul. Sonra ben dedim senin mesleğisi var mı? Benim mesleğisi yoktur. E diyor ben sana nasıl iş bulayım? Ya senin adın işkurdur. Sen iş bulacaksın diyeceksin bu gel burada çalış, ben de diyeceğim he çalışacağım. Öyle yapmıyor. Ahiret sorusu soruyor. Utanmasa diyecek İslam'ın şartı kaçtı, imanın şartı kaçtır ya. Böyle bir şey olmaz ya. Benim çok moralim benim bozuk ya. Kimse de iş bulmuyor bize. Kimse de para da vermiyor. Zaten siyasetçiler hepsi yalancıdır. Milletvekilleri orada beş yüz elli altı yüz tane milletvekili var. Bir tanesi benim vekilim değil zaten. Hiçbir tanesi. Çünkü hangisinde mesela desem seninle konuşayım, telefona bakmıyor, çekmiyor telefona. Oraya yazıyorum, buraya yazıyorum, kimse cevap vermiyor. E, oy zamanı da bize oy verin. Böyle bir olmaz ya. Vallahi böyle olmaz. Ben düşündüm. Aklıma bir fikir geldi. Acaba sizle de paylaşmak istiyorum. Ben diyorum e, hani göçmenler gelmiş Türkiye'ye. Bizim ülkemizde göçmen var. Her taraf göçmen. Sağda göçmen, solda göçmen, orada göçmen, burada göçmen, her taraf göçmen. Dolmuşlar göçmen. Acaba diyorum ben Esad'ı arasam, Suriye'yi, Esad'ı. Desem Esad abi bunlar seni kandırdı, kimse seni sevmiyor, buraya geldiler. Burada vatandaş olmuşlar. Eğer senin iznin varsa ben de oraya geleyim, senin vatandaşın olayım. Acaba beni kabul eder mi ya? Vallahi iyi fikir. Ama Esad'ın telefon numarasını nerede bulacağım şimdi ben? Dur ben bir onu bulayım, sizi arayacağım, tamam. Dur geliyorum ben.